Selamun aleyküm. Gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Gönlü güzel takipçilerim, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere yılbaşı çiçeğiyle karşınızdayım. Yılbaşı çiçeği yazın nasıl bakarsak kışın bize güzel çiçek açar. Ondan bahsedeceğim. Yazın nerede durmalı, ne aralıklarla sulayacağız, nasıl çiçek coşturan tarif vereceğim. Hadi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bakın yılbaşı çiçeklerimin güzelliklerini gösteriyorum size. İnşallah bu sene hepsi yeniden çiçek verecek. Şu bu tarafta gördüğümüz çiçeğimiz arkadaşlar, bakın yakınlaştırıyorum tekrardan sizlere. Bu çiçeğim benim sarı açmıştı. Geçen sene takip eden takipçilerim bilir. İnşallah Allah nasip ederse bu sene de açmaya başlayacak. Bu diğer çiçeğim ise yavru ağzı açıyor arkadaşlar. Bakın yerini çok sevdiği için üzerlerinde tomurcukları var. İnşallah nasip olursa bu da açmaya başlayacak. Bu çiçeğim de arkadaşlar Paskalya ailesinden, Paskalya çiçeği, yani kaktüsgiller ailesinden geliyor. Ee, bildiğiniz üzerine yılbaşı çiçekleri de yani geçmişi kaktüsgillere dayanıyor. Arkadaşlar çiçeğimiz suyu ve sıcağı sevmez. Yazın muhakkak dışarıda durmalı ki kışın bize açmalı. Yazın ne kadar dışarıda durmalı? Ekim ayının sonu, Kasım ayının başına kadar durmalı. Kışın geldiğini hissetmeli. Ama eksi dereceye düşmeden içeri alınmalı. Ama nasıl alınmalı? İçeriye uçlarında minik minik tomurcuklar çıkmaya başlamalı. O zaman içeri almalıyız. Arkadaşlar benim balkonum gölge. Gölge yerde duruyor. Çünkü güneşi çok sevmez. Kaktüsgiller ailesinden geliyor ama güneşi sevmez. Balkonun, balkonun gölge olan yerinde duruyor. Yani serin alanda ve esen yerde. Esen yeri de çok seviyor bu çiçeğimiz. Evet, tekrar söylüyorum. Yazın yılbaşı çiçekleri kışın bize açması için muhakkak Ekim ve Kasım ayının soğuğunu yemeli. Eğer yılbaşı çiçeklerinizi evinizde tutuyorsanız muhakkak ya bahçenize ya da balkonunuza çıkarın. Şimdi benim yılbaşı çiçeklerim nasıl coştu, nasıl böyle güzelleşti, size onlardan bahsedeceğim. Siz de benim gibi yapmanızı tavsiye edeceğim bazı püf noktalar var. Arkadaşlar bilindiği üzere ben çiçeklerime çay kürü veriyorum. Ee, bu çay kürü de ne işe yarıyor onlardan bahsedeyim size.
Evet arkadaşlar, ben çiçeklerime çay kürü uyguluyorum. Yani bildiğimiz Türk çayı. Bu elimdeki kaşığım ise bir tatlı kaşığı alıyor ve ben çiçeğimin dibine şu an bir tatlı kaşığı kuru çayımızdan ilave ediyorum. Bakın, ilave ettikten sonra elimle de böyle hani toprakla birbirine karışsın diye elimle de karıştırdım. Şimdi diğer saksılarıma da vereceğim. Şimdi ben bu kürü niye yaptım? Çiçeğime niye verdim?
Bu kürümüzü arkadaşlar üç ayda bir yapın.
Onu da açıklayayım sizlere. Yani bir tek yılbaşı çiçeğine değil, sardunya çiçeklerinize de yapabilirsiniz. Çünkü sardunyalar da bu kürü çok sever. Şimdi ben bu kürü niye yapıyorum? Arkadaşlar, çiçeğimize bu çay özü çiçeğimize geçtikten sonra güçlenecek ve daha çok çiçek açmasına yarayacak. Güçlü, sağlıklı çiçekleri olacak inşallah. Bu şekilde yazın gübremizi vereceğiz ki kışın çiçek açsın. Şimdi çiçeklerimi sulamayacağım. Ne zaman suya ihtiyacı olduğu zaman sulayacağım ki ya zaten suyu da çok sevmeyen bir çiçek. Buna da çok dikkat etmelisiniz. Çok sulamayın arkadaşlar. Bu kürü yaptıktan sonra çiçeklerimizin her yanı patır patır yavru ve yaprak olacaklar arkadaşlar. Çünkü bu kür çiçeğimizi coşturan bir kürdür. Eğer siz de çay yaparken, hani çay kürünü uygularken benim gibi hani kuru çay yapmak istemiyorsanız sabah, öğlen, akşam fark etmez. Demlediğiniz çayın posasını kurutun. Aynı bu şekilde birer tatlı kaşığı gelecek şekilde saksılarımıza ilave edin arkadaşlar. O da oluyor, yani ikisi de olur. Onu yapmayacaksanız, eğer ikisini de yapmıyorsanız, hani demlediğimiz çayı hani posasını kullanmıyorsanız hani demli çayı suyla karıştırın. Onu da ilave edebilirsiniz. Hani in, hiç fark etmez. Hepsi olur. Evet gönlü güzel takipçilerim. Bana zamanınızı ayırdığınız için çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma her zaman bekliyorum sizleri.